Evet arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yeni almış olduğumuz hava kompresörü olan MyTol'dan bahsedeceğim. Kullanımını, hatta sizlere hava basınçlı boyamayı göstereceğim. Yanında aldığımız setlerle. Bakalım neler göreceksiniz, neler öğreneceğiz. Hep birlikte bunlara şahit olacağız. Bu arada ilk defa alıyorum. İlk defa deneyimleyeceğim. Bakalım hava spreyi umarım işime yarar. Tiny House'un dış cephesini vernik atımında kullanacağım. Umarım işime yarar. MyTol hava kompresi 220 voltta çalışıyor. 50 litrelik bir hacmi var. Dakikada yaklaşık 198 litre doldurma yapıyor. Devrede 2850, 8 bara kadar ulaşıyor. Bunun yanında ekstradan isterseniz şöyle air tool seti var. Yani hava setleri var. Bu hava setlerinde boya tabancası, yağ, borusu şişirmek için basınç ayarlı ve son olarak da tabancası. Kutu içerisinden iki teker, kullanım kılavuzu ve tekerleri bağlama aparatları var. Bunun yanında yağ içinde tıpa var. Şimdi bunları yerine yerleştiriyoruz. Bu parçada bunun filtresi. Kullanmaya başlamadan kateter yağını koyunuz diye uyarı eklemişler. Beraberinde de şu şekilde yağını göndermişler. Burada da uyarı veriyor. Lütfen diyor, kompresörü çalıştırmadan önce yağını ekleyiniz diyor. Şimdi içerisine ekliyoruz. Bu yağın ortalama bakalım 350 metre olduğunu görüyorum. 130-350 metre. Muhtemelen bu arkadaş için tam olarak şey yapılmış. Şurada da yağ çizelgesi var. Yanlış görmüyorsam bu nokta da bunu uyarıyor.
Son olarak bu gördüğünüz takozu var. Onun yerine yerleştireceğiz. Bu şekilde işlem tamam. Son olarak ayakların sıkma işlemini de yapacağız ki sallanma olmasın. Şimdi arkadaşlar bir uyarı daha var. Paslanmasını önlemek için her gün bunun içindeki basıncı boşaltacağız ki, çünkü havada biliyorsunuz nem var. Nem de içerisinde su birikimine sebep oluyor. Bu da paslanmaya sebep olur. O yüzden bunu açarak boşaltıyoruz gördüğünüz gibi. Ardından güzelce yerine tekrardan takıyoruz. En fazla 15-20 saniyelik bir işiniz, zamanınızı alacak. Bunu ihmal etmeyin. Şimdi yanında yollanan ekstra beşli bir kutu var. Bu da hava seti. Bunda hem sprey, hem yıkama, hem boyama, hem lastik şişirme, bir de hortumu yağ için olanı var. Şimdi bunu açıp içindekileri tek tek değerlendiriyoruz. Şimdi kutu içeriğinden öncelikle bir şöyle hortumumuz çıkıyor. Basınç hortumu. Ardından şöyle bir yağlık. Boya tabancasının boya haznesi. Boya tabancası. Lastik şişirme aparatı. Ve son olarak temizleme aparatı. Şimdi arkadaşlar bunun bu noktada bir pimi var. Bunu çektiğinizde açılır, bastığınızda kapanır. Bu bunun şalteridir. Öncelikle gördüğünüz gibi malzemelerimiz bunlar. Kutumuzu köşeye koyuyorum. Basınç hortumu bence çok kaliteli gözükmüyor. Eğer maddi imkanınız varsa daha üst segmentlerde bir basınç hortumu alırsanız sizin için daha makul olur. Bu aşamada gördüğünüz bir yer var. Buraya hortumumuzu takacağız. Şimdi bir dişi bir erkek olacak şekilde hortumumuz mevcut. Bu şekilde gördüğünüz gibi bastırıyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Takarken de buna dikkat edin. Erkeği dişiye koyuyorsunuz. Taktınız. Çekince gelmiyorsa oturmuş demek. Peki nasıl çıkaracaksınız? Şurada pim var. Dişinin üstünde. Onu kendinize doğru çekiyorsunuz. Şöyle. Ve çıkıyor. Şimdi biz erkeği buraya takıyoruz. Ve işlem tamam. Peki hangisiyle başlayalım? Biz hava tabancasını alalım. Aynı şekilde oturtturuyoruz. Ve işlem tamam. Şimdi arkadaşlar İlk çalıştırmada, özellikle ilk çalıştırmada aleti taktıktan sonra fişe kesinlikle uzatma kullanın ve yaklaşık yarım metre, 1 metre uzakta çalıştırın. Neden? Garanti. Her şeyi garantiye alacak. Yani sizin canınızdan, sağlığınızdan önemli hiçbir şey yok. Bu şekilde işleme başlıyoruz, çalıştırıyoruz. Bu alet 8 bara kadar dolduracak. Yaklaşık 3,5-4 dakika gibi bir süre geçecek. Bu süre zarfında doldurduktan sonra duracak. Durduktan sonra biz bunu kullandığımızda 5.5 bara indiğinde, burada da göreceksiniz, İndiğinde tekrardan çalıştırıp tekrardan 8 bara kadar dolduracak. Yani iki tetikli oluyor. Boşaldıkça dolduruyor. O zaman bakalım nasıl çalışıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle ben kronometre açıyorum. Aynı anda çalıştırıp açacağım ve basacağız, bakalım ne oluyor. Evet arkadaşlar, şöyle netleştireyim siz için, yansıma yapıyordur belki. Tam tamına 6 dakika 25 saniyede sıfırdan 8 bara geldi. Birazdan sizler için farklı bir deneme daha yapacağım. O da ne? 5,5 bara geldikten sonra bakalım 8 bara kaç saniyede geliyor. 5.5'a geldi. Şimdi tekrardan çalıştırdık. Evet arkadaşlar, 1 saniye sonra bastığımı farz edersek 2 dakika 2 saniyede 5.5, hatta görmüşsünüzdür belki. Yani 5.5 bandında gördüm ben ama o banda geldiğinde çalıştı ve 8 bara tam olarak 2 dakika 2 saniyede geldi. Şimdi daha hızlı da olmasını istiyorsanız daha güçlü motorlar daha hızlı bir şekilde bu tankı dolduracak. Bu amatörler için oldukça ideal bir motor. Yani her gününüz bu cihazla geçmeyecekse kesinlikle kullanabilirsiniz bu cihazı. Şimdi biz bir de merak edilen boya spreyini deneyeceğiz. Bakalım boya spreyini içine su koyarak nasıl yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi boya spreyimiz bu. Şurada bir civatası var. Oradan döndürerek sıkıyoruz. Bunun şöyle 3 dişli yeri var tutması için. Bunda dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Her kullanımdan sonra cihazınız çöp olmasını istiyorsanız, yeni almak istemiyorsanız bunları tinerle temizleyin veya suyla, artık o size kalmış. Şahsen ben tinerle temizleyeceğim. Şimdi arkadaşlar sizlere çok önemli bir bilgi vereceğim. Şimdi koydunuz hazneye boyanızı, basıyorsunuz ama gelmiyor. Basıyorsunuz ama gelmiyor. Ulan diyorsunuz bu bozuk mu? Şimdi bu tetikte iki tane var. 1, 2. Gördünüz mü? 1, 2.
Burada mememizi şöyle biraz gevşeterek istediğimiz yönü ayarlayabiliyoruz. Ayarladık. Gördünüz. Şu şekilde çıkar. Yani yanı düz yapabilirsiniz. Şu şekilde yaptık. Gördünüz mü? Düz bir şekilde çıkar. Açıyorum. Su artıyor. Azaltıyorum. Su azalıyor. Açıyorum. Artıyor. Azalıyor. Görüyorsunuz. Şimdi buradan da açarsanız daha tazikli gider. Kısarsanız daha yavaş gider. Bu da eğer çok boya verdiyseniz boyanın yığılmasına, damlacıklar oluşmasına sebep olur. Yani bu iki ayarı mesafe ayarı ile birlikte kombine ederek kendinize göre ayarlamanız lazım. Şimdi bunu daha iyi anlamanız için sizin için bir karton getireceğim. Arkadaşlar bu arada kontrol ederken yaşadığım bir tecrübe daha var. Bu ürünün yanında kesinlikle kendinize kaliteli bir basınç borusu alın. Yalnız 15 metreden az daha almayın. Çünkü bu size yetmez. Söyleyeyim. Şimdi misal memeyi görüyorsunuz. Şu şekilde. Böyle olunca bu düz verecek. Bakın. Gördünüz mü? Düz oldu. Peki memeyi yan yaparsak, yani şu şekilde. Buralardan keseceği için artı gibi şöyle göstereyim size. Sadece bu bölgeye vermiş oldu. Yani düz vermemiş oldu. Sizin kullanacağınız yere göre bunda değişmiyor. Mesafemiz. Şimdi bu su olduğu için tabii ki de damlıyor. Damlamaması için kısıyoruz boyayı. Baktığınız çok geliyor. Birazcık kısabilirsiniz basıncı. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ne kadar? Şu sol tarafta baş parmağınızın baktığı taraftakinden içindeki boya miktarını arttırıyor. Bakın arttırdı. Peki daha çok boya mı açacağız? O zaman basıncı arttırıyoruz. Gördünüz mü? Basıncı azaltıyorum. Unutmayın. Birinci tetik hava, ikinci tetik içindeki sıvıyı atar. 2 bar basınçla çalışır boya tabancası. Yani verimli bir şekilde. Siz bunu 8 yaptıktan sonra yaklaşık belli bir süre zarfında çalışabilirsiniz. 2 bar basınçta rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden alan arkadaşlara hayırlı olsun. Unutmayın ki Bir tane boru almanızı tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer ki bu cihazın kullanımını merak ediyorsanız bizim Tiny House'un vernik atma aşamasında bu cihazı kullanacağız. Bu aleti kullanacağız. Sizler de izleyerek tecrübe edebilir, neler yaşadığımızı tecrübelerimizde öğrenebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.